Kameralarımızı şimdi de Bursa'nın en büyük merkez ilçelerinden biri olan İnegöl'ün Ziraat Odası'na çeviriyor ve sözü Ziraat Odası Başkanı Sezai Çelik'e bırakıyoruz.
İnegöl Ziraat Odası bölgemizin en büyük sivil toplum örgütlerinden bir tanesi. on dokuz bin yedi yüz üyesi var. yüz on yedi tane muhtarlığı var. Normalde diğer odalardan bir farklılığımız var zaten. Nedir? Örneğin kendi bünyemizde veterinerimiz var. İlaç satışımız var. Tarsim Sigorta Acente bayiliğimiz var. Örnek bahçemiz var. Orada uyguladığımız şeyleri, metotları çiftçilerimize aktarıyoruz. beş tane danışmanımız var. Ayrıca üç tane ziraat mühendisimiz var. Bir tane bitki korumacımız var. Bir tane tarla bitkileri var. Diğer arkadaşlarımız da ziraatın her alanından kendileri. Geçtiğimiz dört yıl içinde şöyle söyleyeyim, bir laboratuvar kurduk burada. Laboratuvarımızda toprak, su, bitki hepsinin analizini yapıyoruz. Yakında açılışını yapacağız. Çiftçiye yirmi dört saat hizmet tabii ki getiriyoruz. Şöyle getiriyoruz. Örneğin benim telefonum zaten yirmi dört saat açık. Ee, sabah sekiz buçukta buraya geliyoruz. Akşam beş buçuğa kadar normal burada bulunuyoruz. beş buçuktan sonra yeniden köylere çıkmak suretiyle oralarda çalışmalarımızı yapıyoruz. yirmi dört saat çiftçimize gerçekten hizmet veriyoruz. Çiftçimizin en büyük sorunu girdi maliyetleri. Bunu her yerde söylüyoruz. Gübreyle mazotta bize destek olsunlar. Hem devletin üstünden de kalem kalem yük kalkmış olur, hem bizim için de daha iyi olur. Traktör fenli muayenelerini çiftçilerimizin ayağına götürdük. iki bin tane traktörümüzün fenli muayenesini köylerde yaptırdık. Bunların normal T Ü istasyonlarına gelip yaptırmaları mümkün değil, biliyoruz çünkü. Kışın iş, soğuktan, yazın işten onları da yaptırdık. Yani biz İnegöl'de tarım fuarları yapıyoruz şu anda, başladık. Bursa Tarım Fuarı'nda ay çekirdeği dağıtıyoruz. İnegöl'ün ay çekirdeği patentini aldık. Dünyanın her yerine açıl, açılmak istiyoruz. Aynı zamanda bütün e, Türkiye'ye gelen tüccarları, bu işin iş, şeyini yapanları burada, buraya bekliyoruz.